Nasıl alıyor?
Çok güzel oluyor benim güzel kızım. Her geçen gün kendini daha çok geliştiriyorsun. Aferin sana.
Aman kızım, uğraşma öyle şeylerle. Sen git test çöz, ders çalış. Sana onlar lazım.
Hayatım, kızımız belki de çok başarılı bir ressam olacak. Lütfen hevesini kırma.
Doğru söylüyorsun, ağzımdan öyle çıkıverdim. Ben bir gidip özür dileyim. Canım kızım, çok güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Çocuklarımızı yargılamadan yetenekli olduğu alanları keşfetmesine yardımcı olmalı, kendilerini keşfetmelerini sağlamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Baba!
Efendim kızım?
Ben bu soruyu anlamadım.
Hangi soruyu yavrum? Bakayım. Ha, birazcık zor bir soru, doğru. Ben hallederim şimdi, merak etme.
Yarın öğretmenim nasıl yaptın dersi?
Öğretmenin konuyu derste anlatmıştır. Sen dikkatli dinlemedin mi?
Annen haklı. Bence birazcık daha düşünsen daha doğru olur. Al kalemini.
Buldum. Öğretmenimin söylediği bir şeyi unutmuşum. Şimdi anladım soruyu nasıl çözeceğimi.
Her yardımın iyi sonuçlar doğurmayacağını unutmayalım. Çocuklarımızın büyüyüp özgüvenli bireyler olabilmeleri için sorumluluk almalarını sağlayalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Oğlum yeter artık oynadın.
Baba dur, baba dur. Rekor kırmak üzereyim.
Ne rekor? Gerçekten rekor kıracak.
Baba bir tane keyfimiz var.
Oku biraz, oku. Ben bugünlere okuyarak geldim.
Oğlum yapma.
Neyi yapmayayım baba? Tek sayfa açmıyor. Ben böyle miydim?
Değildin tabii. Çünkü ben kitap okuyordum. Sen de beni örnek alıyordun.
Çocuğunuza verebileceğiniz en iyi nasihat, ona güzel örnek olmaktır. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Uyandık mı?
Uyandık.
Ne yapıyoruz?
Banyoya gidiyoruz.
Mis gibiyiz. Mis gibiyiz.
Hijyen ailede başlar. Dikkat edelim, hastalıkları önleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Çözemediğim bir matematik sorusu için babamdan yardım istemiştim. Soruyu öğretmenimizin yazdığını söyledim. Babam soruyu çok saçma buldu. Sonra kendi bildiği şekilde çözdü. Ben öğretmenimizin bu yöntemi göstermediğini söyledim. Babam, bilmiyordur o, böyle öğretti dersin dedi. Öğretmenim matematik bilmiyorsa ben neden okula gidiyorum o zaman?
Öğretmeni olumsuz yönde eleştirmek, çocuğunuzun öğretmeninden alacağı faydayı zedeler. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Anne, baba, hafta sonu veli toplantısı varmış. Zaten sınıf grubuna da yazacaklarmış. Tamam mı? Haberiniz olsun.
<laughs> Hay Allah. Ee, hafta sonu benim işle ilgili birkaç randevum vardı. Neyse bir şekilde halledeceğiz artık.
Benim de önceden ayarlanmış bir toplantım var. Ama saatini değiştirebilirim.
Ay yok canım, sen hiç zahmet etme. Ben pazartesiye alırım randevuları.
Yok yok. Birlikte gitmemiz daha doğru olur.
Okul veli işbirliğine önem verirsek, çocuklarımız onlara olan ilgimizi daha iyi hisseder ve mutlu bireyler olarak yetişir. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Yardım edeyim mi?
Kaç aldın sınavdan oğlum?
yetmiş aldım anne.
Yetmiş. Derslerini güzel dinlemiyorsun galiba. Barış kaç aldı?
doksan beş.
Aferin bak. Dersi derste dinliyor demek ki. Daha çok çalışıyor. O doksan beş alıyorsa sen yüz almalısın. Hadi içeri ders çalışmaya.
Her çocuğun kendine özgü özellikleri vardır. Kıyaslama yarar sağlamaz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Bu yemekleri sen mi yaptın, dışarıdan mı söyledin yine?
Ben de çalışıyorum canım. Eğer beğenmiyorsan dışarıda yersin.
Ya biraz sakin olur musunuz ya?
Sen sus! Bir şey konuşuyoruz burada.
Evet, sen karışma.
Konuşmuyorsunuz ki ama tartışıyorsunuz.
Nasıl konuşacağımızı sana mı soracağız oğlum?
Önce sen bir büyü, bizim yaşımıza gel, sonra öğretirsin bize ne yapmamız gerektiğini.
Sen ödevlerini yaptın mı kızım? Kalk git ödevini yap hadi. Ne bakıyorsun oğlum?
Kafam şişti çünkü.
Bu çocuklar niye böyle saygısız?
Senin yüzünden. Çünkü sen saygısızsın.
Ha, sen çok saygılısın sanki.
Saygı ailede öğrenilir. Ailede oluşturulan saygı ortamı çocuklar için elzemdir. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Bu dönem öğrencilerimin genel olarak en zorlandıkları ders matematik.
Hocam ben kestirme çözüm yolunu öğretiyorum bizimkine.
Herkes nasıl öğreniyorsa sizinki de öyle öğrenmeli.
Sosyal medyada çok güzel şeyler var çocuklar için.
Yani gerçekten çok...
Sayın veliler, sayın veliler lütfen. Öğretmenimizin sözünü kesmeden dinleyelim lütfen. Resmi bir kurumda olduğumuzu, burada uymamız gereken kurallar olduğunu unutmayalım. Hocam kusura bakmayın.
Öğretmenin mesleğine harcadığı emeğe saygı duyalım. Sınırlarımızı bilelim ve kendimizi öğretmen yerine koymayalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı. Ekranı kapat, çocuklarının geleceği için hayatın kapısını aç. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Uyku vakti. Hadi bakalım uykuya.
Baba ya.
Sabah kalkamıyorsun, servise geç kalıyorsun. Çok ayıp.
Ayıp mı?
Serviste kaç kişi var?
yirmi.
Servisteki herkesin beş dakika geç kaldığını düşünürsen yirmi çarpı beş kaç eder?
yüz dakika.
Yani iki ders süresi. Bir de trafiğe takıldığını düşün. Etti sana iki saat. Herkes işine geç kalır.
Ayıpmış gerçekten. Ben uyuyayım.
Hadi bakalım. İyi uykular.
Sana da.
Her şeyi zamanında yapalım, başkalarının zamanına saygı duyan bireyler olalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Hadi Orhan gel ya, oynamayacak mısın?
Ya Utku boş ver, biz oynayalım.
Bundan sonra seni o çocuklarla bir arada görmeyeceğim.
Onun annesi çok saygısız bir kadın. O kadının oğluyla konuşmak yok.
Ders çalışmayanlarla sakın arkadaş olma.
Sadece benim izin verdiğim arkadaşlarınla konuşacaksın.
O çocuklarla oynamayacaksın.
Konuşmak da yok, oynamak da.
Çocuğumuza güvenmeli, arkadaş seçimlerinde özgür bırakmalıyız. Ancak arkadaşlarıyla kurduğu ilişkileri bilmeli ve nasıl vakit geçirdiklerinden haberdar olmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı. Çocukların sağlıklı beslenmeye alışkanlık edinmesi için uygun beslenme çantası hazırlamanız gerektiğini unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Sen niye bir şey yapmıyorsun?
Gel, gel üstünü değiştireyim kızım. Sen yapamazsın.
Koşma kızım, düşeceksin.
Sen bırak kızım. Ben toplarım yatağını.
Sen bana bırak kızım, ben yaparım.
Dökeceksin şimdi. Ben yediririm.
Ödevini ben yaparım.
Dur kızım.
Yapma kızım.
Sen yapamazsın.
Sen üzülme.
Aşırı korumacılık çocuklarımızı özgüvensiz hale getirir. Onların yaparak ve yaşayarak öğrenmelerine fırsat verelim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Babacığım, oyun oynayalım mı?
Maç izliyorum kızım, annenle oynayın.
Anne, oyun oynayalım mı?
Kızım çalışıyorum, babanla oynasanız.
Ama o da maç izliyor ya.
Tablet arkada, bir şeyler izle sonra oynarız, tamam mı?
Çocuklarımızla kaliteli vakit geçirmek, onların sosyal becerilerini geliştirir ve daha mutlu bireyler olmalarını sağlar. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.
Efe sinemaya gidiyoruz. Geliyor musun?
Kararını verdin mi?
Ne sineması? Testlerini çözsen oğlum, boş ver.
Bu sene sınav senesi. Sosyal etkinliklere ayıracak zamanın yok.
Rakiplerin ders çalışırken sen tiyatroya mı gideceksin?
Seni spor yapmak kurtarmayacak oğlum. Sadece ders çalışmak kurtaracak.
Sen ders çalışan arkadaşlarınla vakit geçir.
Sınavı düşün oğlum. Başka şeylerle kafanı karıştırma.
Benim ders çalışmam gerek.
Sadece akademik alanda başarılı çocuklar değil, sosyal alanlarda da başarılı ve mutlu çocuklar yetiştirmeye özen göstermeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.